Kaydı başlat. Merhaba kankmsular. Lan bizim mikrofon nerede?
Ama Allah.
Aykut, mikrofonu şuraya koyacağım mı ya? Şunu. Ben uzanamıyorum da. Rica etsem teşekkür ediyorum. Sen bir harikasın. Evet, bugün yine bir çılgınlık yapıp mid teemo oynayacağız. Şaşırdık mı? Hayır. Bu sefer Dora'nın yüzüğüyle başlayayım. Normalde hiç böyle başlamam. Huyum değildir. Şöyle şunu buraya alayım, bunu buraya alayım. Karşı taraf pikleri olarak biraz daha kuvvetliler. Bizi biraz pikebilirler. Şu ekiple bu ekip bu AP mi kasacak? Evet. AP kasacak bir malfımız var. Evet, kesin onu. Kesin Ezreal'ı kesin. Ay.
Bir şey diyeyim mi, kesersin. Flash.
Ya.
Güzel kaçtın abi, kaç kaç.
Ya atsana artık şu flash'ını ya. Üf, neden?
Aga be.
Allah'ım ya Rabbim ya. Anlayamıyorum ya.
Aga.
Vallahi insanları anlayamıyorum ya. Üf, görüyorsunuz gençler. Herif direkt Akali'ye şifasını bastı. Bizim paşamız durdu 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 durdu. Ölürken flash şey bastı. Şifa bastı. Halbuki o şifayı erken bassa hem ben ölmeyeceğim hem bir kill daha çıkartma şansımız var. Yapacak bir şey yok. Bizimkilere yaradı. Ama bir şey demiyorum ya. Direkt bir tık pink var gibi de yok gibi de. Lan hero gitmiyor. Aykut abinin çayı.
Aa.
Ya öküz gibi AP mi kassam ne yapsam bilmiyorum ki ya.
Bak bu ürünle girene oynayan adam Akali'yi bir tık hakimdir. Herif durduğu yerde can dolduruyor çiçek gibi. Allah'ım bu internet neyi böyle ya? Çıldırırsın. Olmadı. Ping göstermiyor ama kare kare oynuyoruz. Değişik. Bir elamet.
Alper şekersiz değil mi?
Oo, bir de tank şeyi girmiş ikinci rün.
Alper.
Şekersiz şekersiz. Vay arkadaş ya. Şunu bir al. Gel gel. Beyze kadar gel kardeşim gel. Gel burası seni boğar. Beyze kadar gel.
Au.
Ya sıçram da yok.
Ha ölmedin. <laughs>
Ya ölmeye ölmeyiz de. Vurur musun kule artık? Allah'ım ya Rabbim ya. Ben olsam 10 kere vurduydu.
Hmm.
Hakikaten ben olsam 10 kere vurduydu o kule. Herif buraya kadar geldi ya. Şuraya kadar geldi de kule vurmadı.
GP kim o?
Ne VB'si ya. Aman aman. Çıvdı oğlum, çıvdı oğlum. Daha dakika 4 ben gerildim. Gerildim abi. Don lastiği gibi gerildim. Don lastiğim o don. Ay. Aa ölmedi lan. Teşekkürler kule, teşekkürler sana. Of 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 of. 36 farm ne ya?
Malphite'ın bitemlerine baksana. Hmm.
Ay yetişemedim. Yetişemezdim de zaten de. 5 level. Onu oradan indirir miyiz babuş?
Khazix şimdi olabilir.
Yok, base attı o.
TP attı biri. Kim o?
Ya ne TP'si ya. Ya gel.
Khazix de geldi.
Bir acayip ya herif ta nerelerden döndü geldi. Kes onu lan bari de. Adamsın. Paramızı pota harcıyoruz.
Ay çok büyük kaybettim.
1 1 4. Oo, paşam bizi teklemek için
Beach Water Palace'ı almış.
build kasıyor. Yapacak bir şey yok.
Beyz atıyor.
53'e 26 mı? You fucking serious?
Ay Malphite'ı da kesti.
Güzel güzel, o hepimizi keser, içimizden geçer biraz. Ping gösterirsin zaten. Bak ben gidemiyorum, gelemiyorum.
Khazix öldü. Khazix.
Gördüm. Yapacak bir şey yok.
Totemi mi kesiyor? Ha. Bot geliyor. Karşısı da geliyor.
Şu farmları alayım da ondan sonra bakarız.
Bot ölüyor.
Ejderha var, ejderha.
Aha. Aha. Hı. Flash. Aa miskili kaptı.
Artık patlar mısın?
Nice oldu. Khazix nereye geldi ya? Sıçrama sıçrama.
Onu yok artık.
VPB.
Aga.
Akali geliyor, Akali geliyor.
Gelsin Akali'ye, yapacağım bir şey yok. Ne yapayım? Çık çık boşa geldi. Evet. Tamam babuş, gideceğiz. Sakin. Bir mantarcık atmayalım mı? Lan 50 idi 70 oldu herif. Benim arkamdan geldi, 20 farmı şu sudan yürürken mi aldı? Ne yaptı bu adam ya?
Keşfe çıkıyorum.
Allah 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 Allah. Ulan ilk kanı aldın. İki asistin var. Oyna işte. Bak ejderde.
Gelsene.
Gel babuş gel. Aha ne yapıyor? Aa, bu herhalde kulesinin ignite'ı var. Bu kulenin altında W'si işliyor sandı herhalde.
Şu ejderi biz alaydık ne güzel olurdu ama.
He. İyidir ya. Ay Urfa özledim ya gerçekten de. Uf, çok eğlenceli, çok zevkli. Hem tilt hem eğlenceli. Direkt Ignite'ı göm diyeceğim de ah be.
Oradan oraya, oradan oraya kesiyor ya. Bu hakikaten saçma ya.
Bir de bunu sonradan neydi? Nerflemişlerdi galiba. Evet, nerflemişlerdi.
Oradan sekiyor, onu vuruyor. Oradan sekiyor. Bitmiyor mu ultisi de anlamadım ki.
İki tane ulti atıyor. İlkincisi üstünden zıplıyor. Sonra da bıçağıyla içinden deşip geçirtiyor.
Birini vuramadı herhalde.
Evet, onu sadece zıplıyor. Yani üstünden geçiyor. Yani öyle biliyorum.
Değişik.
İkincisinde de içinden bıçakla geçiyor.
3, 1, 4.
E'si geriye doğru atılıp sana tutarsa geri sana uçabiliyor. Q'su 5 tane bıçak atıyor. W'su da o gölge işte. Ama çok güçlü. Hextech'le beraber aşırı güçlü oluyor.
Ama sağdan soldan kill toplamam lazım da. Nasıl olacak bilmiyorum.
Ya Avel Malphite tank kasmıyor ki salak. Tank kası. Map FC'ye var mı? FCE var mı? Ne? Aa, gel Malphite ulti at. Malphite ultisi at. Ha, attı attı. Ignite'ım var.
Ya gelme ya.
Khazix geldi ya.
Gelme artık, gelme ya.
Bizi sattı. <laughs> Aha. Abi hocam yenileme ne ya?
Öl zehire. Ah çok iyi.
Ha güzel, bize kaldı VP. Map hala şey mi kasıyor? AP mi kasıyor? %100 AP kasıyor da. Geliyorum diyor adam. Ağlama tövbe aşağı ne salaksınız siz ya. Kardeşim biz ne yapalım Allah.
Hangi sen de çok akıllı olduğun söylenemez ama.
Aha.
Neyse.
<laughs>
O farm oradan birazdan itilecekti. Nereye gelecektin acaba? Nasıl gelecektin ya da?
10 level olmuş akali. Oha. Bizim farmımız azıcık kötü. Ama iyiydi. Abi yine Luden'in bitmiş.
Aha bak ulti at. Gördün mü? İçinden geçti.
Sıradaki.
Ananı kim o senin de. Bizim suçumuz ne acaba?
Ya Allah'ım. Küfürden report. Cins ya.
Harbi sıçıyor. Aha. Yine. Poha bastın. <laughs> Poha bastın. Allah.
Gelsinler abi, itme de gelsin.
He ya. Allah'ım inşallah.
Bura totemli
Hem.
diyor. Şimdi attı.
İnşallah zihin harekat Spike bana çıkar.
Burada bekliyorum. Hem onların eksi bozuluyor hem artık bir gir bir şey yap.
Aynen. Şuraya gelse. Ay BC kör oldum BC.
Ya ona da ulti atmazsın ya.
Ya harbi ha, ona da ulti atmazsın Ezreal. Kuleye çok vuracak akali.
Of.
Akali'nin item bitmiş. Oho kuleyi kazdı lan adam. Ama yine geldi. Oha uyut. Aha ah be. Biraz daha erken uyutabilseydi. Neredesin lan? İbne. Oh shutdown kardeş. 850 gold. Nice be kardeşcim de ne yapıyorsun oğlum? Bütün farmları aldın. <laughs> Biz daha bir plate alamamışız, zaten kuleyi aldı. <laughs>
Neyse şimdi iki plate alırız, ödeşiriz.
Aynen. Oha khazix selamet alıyor Herald. Güzel hocam, nice.
Bana geliyor.
Bu aralar Ekko alacağım dediydim ya. Param yok, şansıma kullanmalık şampiyonlar geliyor ya King Gold'larda. Geldiydi bir oynuyorum ki. Beleş Ekko oynuyor. <laughs> Çok güzel oynuyorum bu arada. Bir vuruyorum. Üf. Ace'inin bir hasarı var, yarı can.
Yarayacağım.
He, aşırı iyi. Ama Rakan alacağım ya.
O ne ya?
Aha khazix. Oh Kha'Zix'in yanına bak.
Kha'Zix'in cana bak da.
Buralarda bir yerde bez atıyor da kırmızı yer. Allah ayı. Dikkat ayı tehlikesi. <laughs> Aslas espriyi beğenenler videoyu da beğendi. <laughs> Oğlum gider misin artık? Allah Allah. Atla ultiyi. Ultiyi atla. Lan oğlum ultiyi at lan.
Ya Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah, sen beni çıldırtırsın ya.
Ay. Ay değiyordu ha.
Ha gel gel bir de oradan vur.
Aha geldi geldi geldi. Nice. Oo, 1000 gold aldım. Adama bak. Bir var ya 2-3 kere kestin. Soloda da öldü. Adam hala 1000 gold veriyor ya. Şaka gibi.
11'e 4 oynuyor manyak herif.
Şuna bak. Hopla
Şu ejderi almazsak sıkıntı büyük.
Evet. Dağ ejderi. Fırtına ejderi. Ejderha uyanıyor. Aa.
Şimdi K doğup direkt gidecek.
Aynen. Adamda daha shutdown var.
Daha shutdown var. Oha 700 gold veriyor.
700 gold daha shutdown'ı var. <laughs>
O ne öyle ya? Ulan ayı ne yapıyorsun kardeşim ya?
Dikkat ayı tehlikesi. Bence o ejderde.
Kovala kovala.
Ejderde mi? Yok. Bizim jungle ölü. Aha ayı tehlikesi.
Asist alamadık ya. Keşke bilseydim gelirdim.
He. Khazix şeysi açtı. Patlangıcı açtı.
Evet.
Emredin liderim.
Şunu alayım da.
Basacak mı ona? Basıyor da. <laughs> Mantar bas.
Basar ya.
Kardeşim ne yapsın? Kesmesin mi Allah aşkına ya?
Bana mı diyor ki?
Yok ya şey Ezreal'la karmaya diyor.
Yok lan, Ezreal'la karma yerinde zaten. Bunlara niye desin? Bana diyor.
Ne yapalım kesme. Aa ejder gitmiş.
Evet kesti.
Oha. Şurada şu popüler ejder gitmiş. <laughs> Hiç fark etmedim. Ay, aha Akali ne yapıyor? O ne öyle?
Keşfe çıkıyorum.
Bunlar da botu salmadı ya gerçekten.
Oy oş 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 oy oş oy oy oy.
Her yerden yarılıyor ya. Aha Malphite geldi, ultisi var. O ne öyle? Ulti açtı. Nice. Güzel. Ver. Ver. Çok. Çal çal. <laughs>
Manyak bunlar ya.
İyi ya. Aha dur dur dur.
Koş koş koş. Tutabilir mi onu?
Yok o kadar menzil yok.
Hop. Ah ulan. Ulan lan. Adam W'sunu da harcadı. Gel baba.
Aman bana salmazsın ya.
Aynen ya. Almazsın.
Size mi uğraşacağım? Size mi uğraşayım kardeşim? Bebek bakıcısı mıyız biz? Hı, bir de gelin de bir de burada ölek. Farm yapamadım ya. Herif 175 farm yapmış. Hayvan eti yemiş ya.
Satıyor ya.
Adamın kalbi yok mu?
Yok mu?
Ha?
Öldüm. Öldüm bakalım.
Ya beni bir sal.
Artık bize kalkan atsa karma.
Yok olur mu?
Olmaz mı? Allah Allah. Aile bak ya.
Öldü mü lan Akali?
He.
Oha ölmedi.
What? Nasıl? Birini katlettiydin ama. Khazix öldü herhalde.
Kha'Zix'i kestirdim. Kestim de.
Kestin aynen.
Akali'yi kesemedim.
O nasıl ölmedi lan? Oha.
Allah'ım ya.
Garip hocam. O ne öyle?
Hip hop sever misin?
Hip hop mı?
Hı hı.
Kardeşim adam tek oynuyor ya. Dinleriz ya. Aç oynak bir şeyler.
Hip hop açmayacağım da.
Koş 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 koş. Aynen oradan oradan oradan.
Ceylan'a bak Ceylan'a.
Bilmiyorum ki.
Bu Panda Teemo niyeyse daha fazla vuruyormuş gibime geliyor.
Hı?
Bu Panda Teemo kostümünde nedense daha fazla vuruyormuşsun gibime geliyor.
Daha mı fazla vuruyormuş?
Evet.
Allah.
Bilinçaltıma öyle olmuş olabilir. Lan artık ne tarayıcın varmış lan.
Vur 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 vur.
Ama <laughs> bazı
Kestin mi? Kestin mi kardeşim? Sen de onu kes hadi.
bu Teemo late'de hasarın olduğunda 500 AP falan olduğunda çok kanser oluyor. Mantara basınca yarıcan falan gidiyor ya. O zaman çok kanser oluyor ya.
Aveloslar sizi.
<laughs>
Oy, oy, Akali gelme gelme. Anan yansın gelme kardeşim.
Kaçtım, daha gelme. Geliyor.
<laughs> Abi senin mantarların piramit mi atıyor? Ne o?
Bilmiyorum ki. Yakından bakalım.
Piramite benziyor.
Hediye kutusu gibi de değişik.
Aynen. Ucundaki şey hediye kutusunu andırıyor. Normal hali piramite benziyor.
Den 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 den. Bak şimdi
Takali, ukali falan gibi.
Hi. Yes. Yes, I like tried twice. In one, yeah, like the thing is that now I tried yarn install, not in Docker but directly in project.
bu baronu şey ejderi almamız lazım ama.
It can install without a problem. Yeah. Yeah, but like there's two different package error there. One is that, one is source map, the other one is semantic release.
Kimse yok ki.
Like first I get error for semantic release, then I try it again and then get error for source map.
Oo gibi.
Vay baban yansın. Baban ölsün ölsün.
Yeah,
Nasıl çektim ya? Hiç beklemiyordum ya.
it is quite
Orada ölmesem en az 3 killim vardı.
I haven't updated recently.
Şu şekilde çok iyi.
Üf.
Ay, sanki uzadı gibi ha. Uzadı gitti öyle.
Sıçra bile atamadım ya. Kitlendim kaldım. Bari ejderi alaydınız.
No, it is like 8 minutes.
Of.
Yeah.
Nasıl gidecekler ya.
Yes. I get same error for release and dev branch.
Bak şuraya totem at.
API. All are API. Yes. Yes. First, like when first run, I get semantic release error. Then I like down and like clear cache and try again. In the second one, I get source map npm install.
Çok iyi lan, aferin.
Nasıl oldu?
Not maybe Package like
Arkadaşım toplantıda konuşamıyoruz. Yapacak bir şey yok.
this is the first one right here.
Yok, Ezreal vuruyorum.
There's a bottom okay.
Çok güzel oldu.
And then no cache.
Şuralara birer mantar.
Yeah.
Bir şey değil mi? Şurayı yararım ben. Çok iyi. Çok iyi abi.
This one, like after that, like it crashes.
Yok.
Niye vuruyor arkadaş?
In this one, I didn't abort,
Sana vuruyor.
like I first tried to do it, but I abort and installed PGSQL and directly in the repo, not in Docker.
Bir ejder
It worked.
şuraya da bir mantar.
And then I started like yeah, maybe
Boğa bastı.
Öyle gank atması değil. Neyse. Şimdi gidiyorum. 100 gold ne lan?
with no cache or
Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Mayın, mayın, mayın. Mama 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 mantar show.
Mama the mama the mama the show.
Mamını mamını amını mamını.
yeah, my friend is streaming game. <laughs> He's streaming LOL and <laughs> I'm trying to work. <laughs> Like this week is crazy. Like I don't know internet connection at home. There's internet connection at other home.
Hadi bakayım. Görüşürüz.
Yeah, it is building. Okay.
Ya.